Ne var Eyşan?
Dışarı gel. Önemli.
Ne var?
Vedat Nazar'la evleniyor.
Ne? Mercan eğer konuşursa kardeşinin kocasını suçlayamaz. Beni astı diyemez. Vedat o yüzden Nazar'la evleniyor değil mi?
<laughs> Ne dememi bekliyorsun ki? Vedat bu. Durdurman lazım.
Ben nasıl durduracağım? Ona geri dönmemi bekliyorsan daha çok beklersin.
Git buradan. Bak pazartesi zaten mahkemem var. Zaten hakim Yiğit'i sana verecek. Al oğlunu, al Tahir'i, gidin buradan. Sen burada olmazsan Vedat da kalmaz.
Ben niye gidiyorum? Benim kocam zaten buralı. Ben de artık buralıyım ve hiçbir yere gitmiyorum.
Bu evliliği engelleyebilecek tek kişi sensin. Senin yaşadıklarına başkasının yaşamasına asla göz yummazsın.
Ha sen Nazar'a üzülüyorsun. Vicdan mı yapıyorsun Eyşan Sayar? Benim çektiğim şeylere göz yumdun. Ama şimdi Nazar'a kıyamıyorsun öyle mi?
Senin için yapacağım bir şey yoktu. Ya sen Vedat'ı zapt edebilecek tek kişiydin. Ya sen kurbandın.
Vedat'ın tek kurbanı sensin. Üstelik o canavarın kurbanı olmayı seçen de sensin. Eyşan git buradan.
Ne işin var ulan senin burada?
Yangaz sakin ol tamam.
Aa, pek bir şey yapacak mısın Nazar konusunda?
Ne olmuş Nazar'a?
Eyşan defol!
Nefes. Söylesene ne olmuş Nazar'a?
Nazar Vedat'la evleniyormuş.
Ne? Aptal kız. Aptal kız. Aptal! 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 Aptal!
Murat! Murat! Murat tamam sakin ol Murat! Murat dur ne olur zarar verme.
Aptal!
Murat tamam sakin ol. Evlenmelerine izin vermeyeceğiz. Ne olur sakin ol.
Ne yapacağız peki?